Sevgili dostlar, herkese merhaba. Geçen videomuzda aritmetik dizilerle ilgili e, genel bir e, bilgi vermiştik. Bu bilgileri birazcık daha derinleşerek ikinci çalışmamızı yapalım. Yine bir aritmetik dizi e, verelim. Aritmetik diziler n yerine birden itibaren sonsuza kadar değer verdiğimizde terimlerin arasında hep ortak farkın bulunması gerektiğini ifade ettiğimiz dizilerdi. Birinci terimi dört, ikinci terimi on, üçüncü terimi on altı, dördüncü terimi yirmi iki, beşinci terimi yirmi sekiz, altıncı terimi otuz dört, yedinci terimi kırk şeklinde aynı örüntüyle devam edecek şekilde yazılan bu liste şeklindeki elemanlara biz aritmetik dizi demiştik. Bu diziye baktığımız zaman bu dizimde, bu dizide terimlerin arasındaki farkın altı olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla ortak farkı altı olan bir aritmetik dizi. Birinci teriminde dört olduğunu söyleyebiliriz. Geçen dersimizde n'inci terimi bulmayı konuşmuştuk. N'inci terim birinci terim artı n eksi bir çarpı d idi. Dolayısıyla burada e, birinci terim yerine dört yazıyoruz. N eksi bir çarpı d, d'nin altı olduğunu görüyoruz. altıyı dağıttığımız zaman altı n eksi altı yapar. dört topladığımız zaman altı n eksi iki yapar. O zaman bu yukarıdaki vermiş olduğumuz aritmetik dizinin altı n eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, birinci olarak şuna bakmak lazım. Buradaki altı, yani n'in önündeki katsayıyı konuşalım. Buradaki katsayı, n'in önündeki katsayının bu dizinin ortak farkı olduğunu gayet rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar daha önce de birinci videoda da bahsetmiştik. Bir dizi birinci dereceden bir genel terime sahipse biz bu tür dizileri aritmetik dizi demiştik. Bir aritmetik dizide buradaki n'in önündeki katsayı bu aritmetik dizinin ortak farkını verecektir. Bu önemli bir bilgi. Ben şuraya bir örnek yazmak istediğim zaman örneğin A n eşittir dört n artı üç dediğimizde bu dizinin terimlerine n yerine bir verdiğimiz zaman yedi olduğunu görürüz. N yerine iki verdiğimiz zaman on bir olduğunu görürüz. N yerine üç verdiğimiz zaman on beş olduğunu görürüz. N yerine dört verdiğimiz zaman on dokuz olduğunu görürüz. Bu şekilde bu dizinin bütün terimlerini yazabiliriz. Bu diziye baktığımız zaman burada terimlerin arasındaki farkın dört olduğunu görürüz. Bu fark dört oldu. dört buradaki n'in katsayısı olarak ifade edilmiştir. Dolayısıyla aritmetik dizilerde n'inci terim a n artı b şeklinde yazılır. Buradaki n bu aritmetik dizinin arkadaşlar e, ortak farkı olur. Tabi burada bir şeyi e, hatırlatmakta fayda var.
Bir A N dizisi sabit bir dizi ise bunların da aritmetik dizi olduğunu söylemiştik. Biz bu sabit diziyi sıfır çarpı n artı c olarak da yazabiliriz. Burada aritmetik dizi bir sabit dizi ise e, bunu sıfır çarpı n artı c olarak yazdığımız zaman ortak farkın sıfır olduğunu buradan görebiliriz. Dolayısıyla sabit dizilerde ortak farkı sıfır olan aritmetik diziler olduğunu e, geçen dersimizde de ifade etmiştik. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir e, aritmetik dizi daha ifade edelim. Yeni bilgilere doğru birazcık e, yelken açalım. E, bir dizi veriyorum. Örneğin ilk terimi beş olsun, ikinci terimi sekiz, üçüncü terimi on bir, dördüncü terimi on dört, beşinci terimi on yedi, altıncı terimi yirmi şeklinde terimlerin arasındaki fark gördüğünüz gibi beş, sekiz olduğu için farkların üç olduğunu gayet rahatlıkla görebiliyoruz. Ortak farkı üç olan, birinci terimi de beş olan bir e, dizi bu. Bu diziyi düzenlediğimiz zaman daha önceden de ifade etmiştik. Bu dizi A bir artı n'inci terimi A bir artı n eksi bir çarpı d olduğunu, yani üç olduğunu söyleyebiliriz. Burada A bir yerine beş yazdığımız zaman burası üç n eksi üç, beş topladığımız zaman üç n artı iki genel terimine sahip olan dizi olduğunu görürüz. Burada şunları söylememiz mümkün. Bir aritmetik dizide ikinci terim birinci terimin d fazlasıdır. Bir aritmetik dizide üçüncü terim kendisinden bir önceki terimin yine d fazlasıdır. Bir aritmetik dizide dördüncü terim kendisinden bir önceki terimin yine d fazlasıdır. Bir aritmetik dizideki her terim kendisinden bir önceki terimin her zaman için d fazlası olarak ifade edilebilir. Şimdi bu ifadeyi taraf tarafa topladığımız zaman, buradan taraf tarafa topladığımız zaman eşitliğin bu tarafındaki e, A ikinin eşitliğin öbür tarafındaki A iki ile sadeleşebileceğini, A üçün A üç ile sadeleşebileceğini, A dördün A dört ile buradan terimleri tek tek sadeleştirdiğimiz zaman bir önceki terimle A n eksi birin sadeleştiğini görürüz. Eşitliğin birinci tarafında sadece A n kalır. Eşitliğin bu tarafına baktığımız zaman eşitliğin bu tarafında A bir artı D'lerin toplamı. Burada kaç tane D olduğuna bakacağız. Şuradan birden itibaren saydığımız zaman n eksi bir tane D olduğunu görürüz. Yani bakın A bir, A iki, A üç, A n eksi bir. Dolayısıyla burada n eksi bir tane terim olduğunu görürüz. Buradan A n eşit, A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı D diye genel terimi bulduğumuz bu bağıntıya tekrardan buradan da ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir kez daha ifade edelim. Bir aritmetik dizide genel terim A N genel terimi A bir artı n eksi bir çarpı D olarak ulaşılabilir, ifade edilebilir. Şimdi bununla ilgili olarak birkaç tane uygulama yapmak istiyorum. Birinci uygulamamıza bakalım. Ortak farkı dört olarak verilmiş, beşinci terimi on sekiz olarak verilmiş olan bir aritmetik dizide birinci terimin kaç olduğunu soralım. Ortak farkı dört, beşinci terimi on sekiz olan bir aritmetik dizimiz var elimizde. Bu dizinin e, birinci terimini soralım. Burada beşinci terimi yazmak istediğimiz zaman beşinci terim birinci terim artı dört tane D'dir. Dolayısıyla beşinci terimin on sekiz olduğunu biliyoruz. Birinci terim bizden istenen terim. dört tane ortak fark. Ortak farkında dört olduğunu görürüz. Burası on altı yapar. Buradan birinci terimin iki olduğunu gayet rahatlıkla söylememiz mümkün. İkinci bir örnekle yine devam edelim. Yine bir elimizde aritmetik dizi var. Aritmetik dizide A yedi yani yedinci terim artı on birinci terim artı yirmi birinci terimi on üçüncü terime böldüğümüz zaman acaba sonuç kaç yapar? Dikkat ederseniz burada herhangi bir bilgi verilmemiş. E, bu soruyu e, genel olarak çözebiliriz. A yedi dediğimiz yedinci terimi biz birinci terim artı altı R olarak yazabiliriz. A on bir dediğimiz on birinci terimi birinci terim artı on R olarak yazabiliriz. Sonra A yirmi bir dediğimiz e, yirmi birinci terimi de yine A bir artı yirmi R olarak yazabiliriz. Burada R'yi de kullanabiliriz, D'yi de kullanabiliriz. A on üç dediğimiz on üçüncü terimi de A bir artı on iki R olarak yazabiliriz. Dolayısıyla yukarıda baktığımız zaman bir A bir, iki A bir, üç A bir olduğunu ifade ediyoruz. altı R, on R daha on altı R, yirmi R daha otuz altı R olduğunu görürüz. Aşağısı da A bir artı on iki R olur. Burada arkadaşlar gerekli üç ortak parantezi aldığımız zaman ifadelerin sadeleştiğini, yani bizden istenen bu toplamın üç olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer aritmetik dizi videosunda görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.